Başkanım, yüz yirmi günlük bir süreç geride kaldı. Henüz çok kısa bir zaman dilimi ama başkanlıkta bu süreci nasıl geçirdiniz, nelerle karşılaştınız? Bir kısa değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki. Şöyle anlatalım size. Biz dört Nisan'da mazbatamızı aldık. Buraya göreve geldiğimiz günde Mali Hizmetler Müdürümüzden bir rapor aldık. O rapora göre belediyemizin mevcut yirmi yedi milyon beş yüz bin T L borcu vardı. Biliyorsunuz ben pankart da astım bu konuda. Biz pankartı hazırlayıp asasıya kadar borcumuz otuz milyon beş yüze çıktı. Ama daha sonrasında borçlar gelmeye devam etti. Mevcut bize otuz dört milyon beş yüz bin lira borç kaldı. Yaklaşık iki milyon faturayı da biz kabul etmedik. Ve hemen kollarımızı sıvadık, çalışmamıza başladık. Çalışmaya nereden başladık? Öncelikle geçmiş dönemde yapılan harcamaları bir güncellemesini aldım. Özellikle en çok belediyenin giderleri olarak mazot giderimiz var. Bu mazot giderinin yıllık ortalamasını aldık. on beş buçuk ton, on altı ton aylık baza vurduğumuzda e, masrafımız varmış. Biz hemen araçlarımıza G P S aleti taktık. Bu araçların takibini yaptık. Şu anda yaz sezonu olmasına rağmen bizim mazot giderimiz yedi ton. Diğer yönden faturalar konusunda çok sıkı denetimler yaptık. Hiçbir arkadaş kendisi gidip fatura kestirip herhangi bir malzeme alamıyor, yapamıyor. Bizim belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımıza bir fiş verdik. Ne ihtiyaç varsa o malzeme tedarik edilmesi için fişe yazılıyor. Personelimiz gidip e, hangi esnaftan alışveriş yapacaksa o esnafla görüşüyor belediye başkan yardımcımız. E, bu şekilde personel alım yapıyor. Bununla ilgili gerçekten hani çok e, şey olmayabilir ama bizim için büyük tasarruflar elde ettik. Bir taraftan borcumuzu ödüyoruz. Ayrıca e, geldiğimizde Cumhurbaşkanlığı e, bir yazı çıkardı, tasarruf genelgesi koydu önümüze. Tasarruf tedbirleri, çok sıkı tasarruf tedbirleri var. E, alım yapamıyoruz, malzeme sıkıntımız çok fazla, tedbir koydukları için de alamıyoruz. Örneğin bir odada iki bilgisayarımız var, yazıcısı bozulduğu zaman veya bilgisayar bozulduğu zaman tamiratını yaptırmıyoruz. Diğer mevcut olanla idare etme e, yoluna gitmemiz söylenmişti tasarruf genelgelerinde. O şekilde daim ettiriyoruz. Tasarruflar tabii güzel şeyler ama bazen de bizim belediyemizi e, bunaltabiliyor, temsili giderlerimiz olmuyor. Projelerimizi yapamıyoruz. Buna rağmen yine biz hizmette sınır tanımadık. Çiftelerde büyük yol sorunlarımız var. Şu ana kadar elli bin metrekare taş döşemesi yaptık. Hala da yapımına devam ediyoruz. Kasım ayına kadar bu süreç devam edecek.
Belirlediğimiz çok acil olan mahallelerde ihaleye çıkıyoruz. Taş yapımına devam ediyoruz.
E, Şimdi başkanım ben de şunu sormak isterim. Çifteler son dönemde bir su problemiyle gündeme geldi. Sakaryabaşı'ndan suyun çekilmesiyle alakalı. Şimdi bu sorun devam ediyor bildiğim kadarıyla. Peki e, bununla ilgili gerekli hamleler geldi mi? Devlet su işlerinin kontrolünde benim bildiğim orası ve hani çiftelerin su krizinde olduğu bir gerçek mi yoksa bu dönemlik bir çekilme mi? Hani onu sormak isterim.
Şimdi şöyle anlatalım size. Ben biliyorsunuz Sakaryabaşı'nda belirli temizlik çalışmalarımızı yaptık. Sezona hazırlık yaptık. Yerel turizmimiz var orada. E, suyun biraz çekildiğini söylemişlerdi ama ben hani en az bir karış çekilir ya su çekilir mi falan diye düşünmüştüm. Daha sonrası bayram sonu bir baktık ki hakikaten suda büyük bir çekilme olmuş. Orada görüntü çok çirkin ve kirliydi. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin su ürünleri bölümü var. Balık tesislerimiz var orada. Oraya bir dekan hocamız gelmişti, Yusuf hocamız. Dedi ben de bir bu konuyla ilgili bir e, makine alet var. Geleyim bir ölçüm yapalım. Bir bakalım suyun altında ne var ne yok, neler var. Sağ olsun hocamız bunu gönüllü olarak geldi yaptı. Suyun alt tabakasının hakikaten yüz elli metre derinliğe kadar boşluklar oluştuğunu, kırık fay hatları oluştuğunu söyledi. Ee, Haziran ayına on beşine kadar orada su mevcuttu. Birden su kayboldu. Ee, biz hocamızdan şu anda rapor bekliyoruz ama esas orası D S İ'nin olduğu için biz D S İ Bölge Müdürlüğü'ne de gittik. Oradakilerle de görüştük. Onlar da bize soruyorlar bu su nereye gitti, nereye buharlaştı? Evet, alt taraftan kaçaklarımız var ama yıllardır olan bir kaçaktı bu. Şu an mevcut olan bir kaçak değildi. Oradaki göleti dolduramıyoruz. Bir şekilde dolmuyor. Yani bunun derin kuyu sulamalarına bağlı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Temmuz ayında sulamalar başlayınca su çekildi. Ağustos yirmisinde sulamaların bittiğini söylediler. Havuz dolacak mı dolmayacak mı göreceğiz. Ama D S İ bu konuda çağrı yaptık. Kendilerine yazışmada yaptık. Bu havuzun gelip bizim yerel turizmimizi etkilediği için stabil bir şekilde dolu olması için ne gerekiyorsa yapılmasını talep ettik.
Evet, şimdi son olarak Büyükşehir'de bir kadın belediye başkanı, siz de aynı partide bir ilçe kadın belediye başkanı ve aynı zamanda ilçelerin gelişiminde büyükşehirle entegre işler yapmak da son derece önemli. Bu konuda Ayşe Ünlüce ile nasıl bir diyalog içindesiniz? Çifteler adına gelecekte güzel işbirlikleri olabilir mi?
Ayşe Başkanım her röportajında, her söyleminde bunu dile getiriyor zaten. Seçimde, mitinglerde de bunu hep söylemişti. İşte iki tane ilçeyi geliştirmek, büyütmek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi çifteler. Kesinlikle bu konuda katkımız olacak demişti. Biz çalışmalara başladık.
İmar komisyonumuz geldi geçen hafta. Ee, şehir planlamacılarımızla da görüşmeler yaptık. Şu anda hali hazırları hazırlıyorlar. Ölçekli haritalar üzerinde çalışmalar yapıyorlar. İnşallah çiftelerde kat artırımına giderek bu çalışmalara başlayacağız. Cumhuriyet Meydanımızın bir düzenlemesini talep etmiştik Ayşe Başkanımızdan. Bir haftadır haritacılar ve park bahçeler personelleri burada görevliler. Onun üzerinde çalışma yapıyorlar. Tabii ki Ayşe Hanım'ın, Büyükşehir'in desteği arkasında bizi çok memnun ediyor. Bu destekler beş yıl içinde fazlasıyla devam edecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.